Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben hani bir yer, teyzemlerle buluşmaya gitmiştim. O zaman Beren bana bir hediye yapmıştı. Onu açıyoruz. Şimdi.
Aç bakalım. Merhabalar arkadaşlar. İz Tuva'ya küçük bir sürpriz var bugün. Çok heyecanlandı ve hemen açmak istiyor.
Zor açıldı. Annem biraz yardımcı oluyor arkadaşlar. Açık mı video?
Hı hı. Döndür bunu buradan. Tamam.
Evet.
Kaldırabilecek misin? Çok heyecanlandı arkadaşlar İz Tuva.
Anne.
Oo, bakabilir miyim? Hii, ah ablası nasıl güzel süslemiş benim kuzuma ya. İz Tuva tut şöyle bir.
Anne ben bu kutuyu hayatta atamam.
Ablası neler yapmış, neler yapmış, nasıl güzel süslemiş.
Tam bir hediye kutusu yapmış. Yüzden ben bu kutuyu hayatta atamam.
Çok güzel hazırlamış.
Peki tek bile yapıştırmış.
Beren'in
Yüzden ben bu kutuyu hayatta atmayacağım.
öyle mi kalsın?
Hı hı.
Tamam o zaman. Beren'e çok teşekkür ediyoruz bu ince düşüncesi için, değil mi anneciğim?
Evet. Böyle kalpli kalpli.
Mandallarımız var süslemiş.
Şimdi nasıl açacağım?
Nasıl açacağız?
Anne yardımcı olur musun?
Olayım. Evet arkadaşlar, ben kutuyu açmasına, yani en azından e, süslemesini açmasına yardımcı oldum.
Şimdi kutu.
Oo, bu ne ya? Tam bir hediye kutusu içindekiler. Bakabilir miyim tacına? İz Tuva çok güzel. En sevdiğimiz ablası, bayıldık. Çok tatlı.
Anne bu gene paketlemiş, açar mısın?
Tacı bir denesene İz Tuva'cığım, nasıl olacak görelim.
Evet. Çok şirin.
Ya çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi şu yeşil paketi açalım.
Müthiş. Aç bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Yavaş. Aa, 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 hem de hem de avokadolu, en sevdiğimiz.
Avokado. Bu da tabak.
Çok güzelmiş.
Anne ben bunu, bu benim, bu, bunu sana vermeyeceğim.
Tamam annem, onu Ka
Anne Sen avokadolu bardak istemişti. Bak istediğim bardağın geldi.
Çok beğendim ya. Çok güzel.
Şimdi pembişte.
Hadi bakalım.
Bunda da avokadolu bir şey çıkacak bence. Kar küresi.
Kar küresi yaşasın.
Bende kar küresi vardı.
İçindeki de Elsa mı?
Anne.
Anna, bakabilir miyim?
Bende kar küresi vardı. O gene getirmiş. Olaf da var.
Ey, çok güzel. Onu da çok beğendim.
Şimdi mavi paket. Bu biraz küçük olduğu için bence küçük bir şey çıkacak.
Bakalım. Oo, nar, bereket narı. Bunları hep İz Tuva'nın odasında biz kullanacağız arkadaşlar. Dekorasyon olarak. Ve
Bir son paket.
bakalım bunda ne varmış.
Bu açılmıyor bu arada.
Açtım onu da, açamamış mıyım?
Açılmıyor. Herhalde onu. Açamadım. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı paketi açalım.
Evet.
Evet. Karpuzlu, karpuzlusu çıktı avokadonun.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya süper.
İkisini de ama ben kullanacağım.
Ama bir tanesini ben kullanayım ya.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Lütfen bir tanesini ben kullanayım. Bakabilir miyim?
Anne.
<gasps> Ya en sevdiğim ya. Karpuz ve avokado. Tuva'cığım şöyle.
Anne ben ben buna bak. Ben bununla yumu ben bununla tatile gidince limonata içeceğim. Bununla da kahve içeceğim.
Ay biz Beroş'uma, Ataberk'ime, teyzoşumuza çok teşekkür ediyoruz.